Evet sevgili arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. C S G O Overwatch'un yeni bölümüyle karşınızdayım. Uzun zamandan beri C S G O Overwatch yüklemiyorduk. İşte King of the Kill'ler, Battlefield bir hikaye modu, bunun dışında da, e, şey, nasıl diyeyim sizlere, multiplayer bölümlerinden dolayı vakit kalmıyordu. Şimdi ufak bir boşluğu yakaladım ve Overwatch videosu çekelim. Bu arada internet hızlı, bir sıkıntı yok. İnternetimiz de düzeldi. Evet, bakalım bugünkü şüphelimiz ne yapmış? Hile içerisine hile kullanmış mı, kullanmamış mı? Hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım, indirsin şu. Evet, delillerimiz hazır. İnceleme altına alalım. Evet, sekizinci round oynanıyor. Şüphelimiz terörist, altıya beş oynuyor. Bakalım ne yapacak? Bol şans be abi. Bol şans. Güzel. Çok güzel. Evet, kapatıyorum. Açtım. Evet, bariz nasıl izliyor arkadaşlar? Nasıl izliyor? Allah'ım. Güzel oldu. Güzel oldu. Harika oldu. Süper. Sıkıntı yok. Alsaydın ya A W P'yi. Kaçırmazsın sen öyle şeyler ama. Çok profesyonel. Çok profesyonel. Bunu öğrenmiş. Buradan bir smoke atıyor. Güzel. Bekliyor. Evet, patladı. Siz görebiliyor musunuz? Hayır, göremiyorsunuz. Kapattım tabii ki ışını. Tamam. Şimdi bakalım ne yapacak. <laughs> Evet, sesleri duyuyorum ben de.
Evet. Güzel, güzel, güzel. Hı? Evet. on sekiz saniye, on yedi saniye. Şimdi bakalım ne yapacak. City'ye girdi. Saniyeyi korumaya çalışıyor. dört, üç, iki, bir. Tersi. Yalnız karşı taraf feci kafayı yemiştir arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Güzel güzel. Çok iyi. Prefire'lar mı dersiniz? Smoke arkası vurmalar mı dersiniz? Evet. Adamın direkt sola mı gidiyor, sağa mı gidiyor, her bir şeyini görüyor. <clears throat> İyiymiş be. Harbiden iyiymiş. Bomba B'ye kuruldu. Tamam, sıkıntı yok. Evet. Evet. Ufak da olsa ses duydum. Kaça kaç oynuyor? Hemen bakalım. on altıya altı. Peki ilk ateş etmeye başladığı zaman adamın vurduğu zaman şimdi niye ateş etmedi? Belli yani. Bariz belli oldu yani her şey. Evet, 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 çok güzel. Tamam. Bol şans hacı abi. Bol şans. Tamam. Yok mu A W P diye bakıyorsun değil mi? Rahat ol, rahat ol. Orada kimse yok, biliyorsun, biliyorsun. Evet, herifi nasıl izliyor? Evet, evet. Senin orada ne işin var? Senin buralarda falan niye bakıyorsun? Şu iç tarafa baksana. Evet. Tebrikler.
Keleş. Hop. Oho. Adamlar diyor ki karşı tarafta müthiş bir wall hackçi var. Evet, üçe ikiler. Hı hı. Evet. Allah ıslah etsin. As. Tebrik ediyoruz. Arkadaşı tebrik ediyoruz. Süper bir oyun çıkarttı. Bravo sana. Videonun ismini Allah ıslah etsin diye koyacağım arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Evet, bu hareketi çok iyi öğrenmiş. İki telin arasına oradan atıyor. Hop. Mid kapısını ya da short'u artık hangisi denk gelirse smokluyor. Ondan sonra rahat rahat geçiyor. Ama öldürürken nasıl öldürdüğünü hepiniz gördünüz zaten. Daha ilk roundda. Sonra der ki Ez, G G. Hmm, ben de öyle diyordum. Evet. Evet, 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 evet. Hı. Şimdi B clear, B clear dedi. Gel B'ye. Bu hareketi mahsus yaptı ölmek için. Ben size söyleyeyim. Evet, sekiz altı.
Evet, aynı hareket. Devam. Ezberlemiş, belli bir hareket belli biliyor. Başka da bir şey bildiği yok. Ama ne oldu? Yok. Az önce niye ilk roundda ateş etmiştin? Şimdi niye ateş etmedin? <clears throat> Evet. <laughs> Ulan. Şşt. Çıkma işte oradan. Çıkma işte oradan. Adam bariz belli. Evet. Nişan desteği. Yetersiz delil. Wallhack şüpheye yer bırakmayacak şekilde bariz. Yetersiz delil. Yetersiz delil. Kararı bildiriyorum. ALLAH ISLAH etsin diyorum vatandaşı. Evet. Umarım banlanır. Arkadaşlar sizler de gördünüz. Daha geçen gün oyuna girdik İhsan'la beraber. Adam yirmi altıya iki oynuyor. Yani ve şeye bakıyoruz. Rütbesine baktık oyun bitiminde. Adam Nova bir. Böyle bir şey yok. Yani gerçek bir Nova bir oyuncusu yirmi altıya iki ki zannetmiyorum üstelik benim mesela ben Nova dördüm tamam eyvallah da yani bir bariz bir, bir fark olur arkadaşlar. Bir fark olur. Ha Smurf falan filan diyebilirsiniz ama Smurf'le falan uzaktan yakından alakası yoktu. Öyle böyle değil. Yani olur olmadık yerden vurmalar falan filan bariz belliydi yani. Neyse sağlık olsun, sıkıntı yok. Ee, bu arada ikinci şeyimiz gelmedi. Delilimiz bekliyorum ben onu. Gelirse eğer hemen başlarız o arada. İnternetimiz hızlı, sıkıntı yok. Ee, olmazsa ben burada videoyu durdurayım arkadaşlar. En güzeli öyle yapalım. Yenisi gelsin ve hemen anında da indirip kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın diyorum. Evet arkadaşlar, yeni delilimiz de geldi. Hemen onu da indirelim. Şöyle hızlı bir şekilde bakalım ikinci şüphelimiz nasıl bir oyun sergilemiş. Onu da izleyelim, görelim. Kararımızı da ona göre verelim. Hadi bakalım. <clears throat> Muhtemelen gene Dust iki haritası gelecektir. Evet, bekliyoruz. Hadi bakalım. Tamam. onuncu round. Şüphelimiz on üçe altı oynuyor. Terörist. Evet.
Şimdi bakalım ne yapacak. Muhtemelen info geldi. Upper tunnel'e doğru gidiyor diye. Hı. Evet, sekiz iki. on beşe yedi. Evet arkadaşlar. Karar sizin. Karar sizin. Karar sizin. Yani orada kapı aralığına bakar insan. Senin o tahta kapının orada, e, taht, yani o kapının oraya ayım almaz. Şimdi göreceğiz bakalım bu burada ne yapacak. Eyvallah. on sekize yedi. <clears throat> Ne güzel zoom'a geçtim ben. Bekliyorsun orada. Belki adam öbür tarafa atladı. Evet. Yok, inat etti. O, orayı vuracak, onu alacak, inat etti. Şimdi A W P zamanı. Evet. Kaçırdı. <laughs> Çok iyi zamanda. Refleksi güçlü değil. Hile olmasına rağmen Ne oldu? Niye aşağı atlıyorsun? Ah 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 ah. Belki A-Side'de birisi vardı arkadaşlar. Yani çok ya cidden nasıl diyeyim size? Hani videolara dislike atan tipler olur ya. Hani işsiz güçsüz. Aynen böyle. Ben hileci tayfasıyla aynı eşdeğerde tutuyorum onları da. Aynı, aynı kafadalar. Ha hile yapmışsın, milletin emeğinin içine sıçmışsın, affedersiniz. Ya da e, videoda e, şey olarak söylüyorum, oyununu mahvetmişsin. Hiçbir farkı yok. Hepsi aynı bok. Değişen hiçbir şey yok arkadaşlar. Hep aynı kafa. Devam. Aynen devam etsinler. Güzel, bunu da aldın. Harikasın dostum. Süper oyuncusun. yirmi dörde sekiz. Boşu boşuna e, şey olmaz arkadaşlar. Reportlanmaz. Evet. Evet. Ah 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 ah, kaçırdın değil mi onu? İçeri geçti çünkü. İçeri geçti. Evet. Şuradaki adam sola doğru kaydı. Bu tarafa geçti. At bakalım. Oho. Hadi diyelim ki tamam, mermi oradan geçti. Duvardan deldi geçti. Tamam, eyvallah. Ne oldu? Gelmeyeceğini anlayınca zaten fark olmuş on iki iki. Kapatayım mı dedin hileyi? Öyle mi oldu yani? Muhtemelen de öyle yapmıştır arkadaşlar. Duvara niye bakarsın ki? Ne oldu şimdi, göremiyorsun, korka korka mı oynamaya başladın? Hadi short'takini vurdun arkadaşını, eyvallah.
Ne oldu? Önceden langur lungur giderdi orada. Şimdi korka korka gidiyor diye kapattı, bariz belli yani. Evet. Görüyor musunuz nasıl değişti eğim alma şeyleri? Nasıl değişti? Hı. O sesi ben de duydum arkadaşlar. Maalesef. Süper. <clears throat> Adamların üstüne üstüne giden vatandaş şimdi sabit duruyor olduğu yerde. Çatışmaya sonradan katılıyor. Niye? Çünkü göremiyor. Nerelerde olduğunu bilmiyor. Eyvallah. Sıkıntı yok. Niye az önce vururdun? Ah, Allah ıslah etsin. Bu kadar basit. Evet. Otomatik nişan alma yetersiz delil olarak görüyorum ama smoke arkası vesaire falan filan bunları bariz izleme vesaire. Her şey bariz belli. Büyük suç görüş desteği şüpheye yer bırakmayacak şekilde bariz diyorum. Bunun dışında yetersiz delil, yetersiz delil ve kararı bildir diyorum. Allah ıslah etsin. Hadi bakalım. Evet. Arkadaşlar umarım keyif almışsınızdır. Şu iki tane hileciyi de kararımızı bildirdik. İnşallah banlanırlar. Diğer e, Overwatch müfettişlerine de görüntüler gidiyor. Onlar da kararını verecektir. Tabii ki. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki C S G O Overwatch videosunda görüşmek üzere. Saygılar, sevgiler. Hoşçakalın arkadaşlar.